Evet arkadaşlar, öğretme öğrenme kuramlarımıza yapılandırmacı ekole dayanan kuramlara devam edelim. Bunlardan bir diğeri arkadaşlarım Good tarafından geliştirilen aktif öğrenme olsun. Şimdi aktif öğrenme modeli Good tarafından geliştirilen bu model yapılandırmacılığın en merkezinde olan modellerimizden bir tanesi arkadaşlarım. Yani temelinde yine bizden ne isteyecek arkadaşlarım? Öğrenmeyi öğrenme, öğrenmeyi öğrenme ve tamamen öğrencinin bir konuyu öğrenirken yaparak, yaşayarak yani etkinliklerle öğrenmesini amaçlayan bir sistematiktir arkadaşlarım. Ve sınav için konuşmak gerekirse aktif öğrenme modelinde şunu unutmayacaksınız. Gelen soruda arkadaşlarım dersin başından sonuna kadar etkin rol oynayan kişinin öğretmen rehberliğinde tamamen öğrenci olduğunu düşüneceksiniz. Ve bu noktada bizim özellikle bilmemiz gereken ayrıntı aktif öğrenme modelinde öğrencilerin öz düzenleme ya da öz denetim becerilerinin geliştirilmesiyle aktif öğrendiklerini unutmayacağız. Yani ne demek istiyorum? Öğrenci bir süreçte arkadaşlarım öğrenme gerçekleştirecekse planlamada zaman ve etkinlik belirleme konusunda arkadaşlarım mutlaka aktif rol oynayacak. Zaman ve etkinlik belirleme konusunda artı mutlaka bu yapılan planlamanın uygulama sürecinde aktif rol alacak. Yani ne demek istiyorum? Burada gerçekleştirmiş olduğu etkinlikleri yapacak. Ama bunu gerek sınıfta gerekse sınıf dışında arkadaşlarım bir şekilde öğrenmede her ortamın bir öğrenme yeri olduğunu düşünerek hareket edecek. Bütün zihinsel becerilerini kullanacak. Yaratıcı, eleştirel, yansıtıcı, metabilişsel gibi arkadaşlarım. Ve bunların sonucunda mutlaka ortaya o konuyla alakalı somut ve yaratıcı bir ürün ortaya koyacak arkadaşlarım. Bakın burada unutmamanızı istediğim temel ayrıntı, öğrenci çalışmış olduğu konu üzerinde bir somut ve yaratıcı ürün ortaya koyar arkadaşlarım. Uygulama sürecinde de aktif rol alan öğrenci daha sonra ne yapacak Gazi Hocam derseniz değerlendirme sürecine katılacak. Bu aşamada da rol alacak arkadaşlarım ve aktif olacak. Nasıl? Öncelikle arkadaşlarım bir kere ortaya konan bu ürünün sunumu gerçekleşecek ve öğretmenin, öğrencinin kendisinin ve akranlarının katılımıyla o somut ve yaratıcı ürün öğrencilere sunulacak ve böylelikle öğrenip öğrenmediğimiz hususunda çocukla alakalı birlikte karar verilecek arkadaşlarım. Yani aktif öğrenme dediğimde şunu unutma. Öz düzenleme eşittir aktif öğrenme demektir.
Aktif öğrenme ise planlama, uygulama ve değerlendirme sürecinde, yani bir dersin başından sonuna kadar öğrencinin etkin yani aktif rol alabilmesidir arkadaşlarım. Özetle aktif öğrenme ise bu şekilde verdim. Şimdi onunla çok karıştırabileceğiniz arkadaşlarım bir de sizlerle proje temelli öğrenmeye bir bakalım. Proje temelli öğrenmenin kurucusu da kimdi? John Dewey tarafından geliştirilen bir modeldi arkadaşlarım. Dikkat edin, John Dewey'in hayat felsefesinde arkadaşlarım unutmamanız gereken ilk detay mutlaka arkadaşlarım bir problem çözme süreci gerçekleşmeli. Yani öğrenci günlük yaşama dair bir problemi çözebilmek üzerine çalışma yapmalı. Peki nasıl Gazi Hocam derseniz bakın dikkat edin. Mutlaka ilk aşamada öğrencilere bir problem durumu verilmeli. Şurayı bir değiştirelim. Mutlaka arkadaşlarım John Dewey der ki öğrencinin üzerinde çalışıp çözebilecekleri mutlaka bir problem durumu, bir problem senaryosu olmalı arkadaşlarım. Ve unutma, bir problem senaryosunda olması gereken ilk özellik dersin kazanımlarına, dersin hedeflerine uygun olmalı. Olması gereken en önemli özellik arkadaşlarım içeriğinde birden fazla çözümün olmasıdır. İşte öğrenciler bir problem senaryosuyla arkadaşlarım bu niteliklere sahip bir problem senaryosuyla o problemi tespit edecek. İkinci aşamada ne yapacaklar Gazi Hocam derseniz ele almış oldukları o problemi çözebilmek için bilimsel ve bağımsız çalışmalar yapacaklar. Yani ne demek istiyorum? Bütün zihinsel becerilerini kullanacaklar arkadaşlarım. Yaratıcı, eleştirel, yansıtıcı, metabilişsel, bilimsel düşünme, akıl yürütme, mantık yürütme, karar verme gibi. Bunu yaparken hem sınıf içinde hem de sınıf dışında uygulamalar yapacaklar arkadaşlarım. Önemli bir ayrıntı. Sınıf içinde ve dışında ister bireysel ister grupla çalışmalar yaptıktan sonra burada şu çok önemli arkadaşlarım. Özellikle yazmak istiyorum. Projede biz hem sınıfın içinde hem de sınıfın dışında çocuğa bir çalışma yaptırır ve özellikle disiplinler arası bir anlayışla hareket etmesini isteriz arkadaşlarım. Yani ne demek istiyorum? Öğrenci tamamen arkadaşlarım fen dersinde aldığı bir problem durumunu diğer derslerle de ilişkilendirerek çalışma alanını genişletmeli ve bu yapmış olduğu bilimsel ve bağımsız çalışmaların sonucunda ortaya arkadaşlarım bir somut, ortaya öğretmenlerim yaratıcı ürünler koyabilmeli.
İşte canlarım benim dikkat. Demek ki günlük yaşama dair bir problem durumunu öğrencinin bilimsel ve bağımsız çalışmalar yaparak bireysel ya da grupla fark etmez. O sonuçta ortaya o problemin çözümü olabilecek somut ve yaratıcı ürünler ortaya koyuyorlarsa buna da ne diyoruz arkadaşlarım? Biz proje temelli öğrenme, proje tabanlı öğrenme diyoruz arkadaşlarım. Şimdi dikkat ediyorsunuz. Biz aktif öğrenmede de somut ve yaratıcı ürün ortaya koyduk. Proje temelli öğrenmede de somut ve yaratıcı ürün ortaya koyduk. O zaman canlar şuna dikkat ediyorsunuz. Biz çalıştığımız herhangi bir konu üzerinde ürün ortaya koyuyorsak burada aktif öğrenmeyi, aman unutmayın arkadaşlarım, çalıştığımız bir problem durumu üzerinde arkadaşlarım bir somut ve yaratıcı ürün ortaya koyuyorsak o zaman da arkadaşlarım bu nedir? Proje temelli öğrenme. Örneğin hayvanlar alemini, hayvanları tanıtan çeşitli ürünler ortaya koyuyorsa bir çocuk arkadaşlarım bu konu üzerinde bir ürün çalışması yaptığını gösterir aktif öğrenme. Nesli tükenmekte olan hayvanların bu sorununu çözebilmek için nelerin yapılabileceği konusunda çalışmalar yaparak arkadaşlarım somut ve yaratıcı ürünler ortaya koyarsa bu da proje temelli öğrenmeyi kullandığını gösterecek arkadaşlarım. Özetle aktif öğrenme ve proje temelli öğrenme budur. Aradaki farkı da ne olur dikkat edin arkadaşlarım. Soru kaçırmamanız için benim adıma oldukça önemli bir detay. Şimdi dikkat edin. Bir diğer kuramımıza bakalım mesela arkadaşlarım. Basamaklı öğretim kuramına bakalım. Basamaklı öğretim. Bu kuramda arkadaşlar şunu bileceksiniz. Nanni tarafından geliştirilen bir modeldir arkadaşlarım. Ve Nanni bu modeli ortaya koyarken iki temel yapıya çok önem veriyor. Diyor ki bana göre diyor eğitim belirlenen görevler paralelinde ilerlemeli. Yani görev bu kuramın anahtar kelimelerinden bir tanesidir. Yani bir çocuk bir konuyu öğrenirken görev belirleyecek, görevini uygulayacak ve görevini değerlendirecek arkadaşlarım. İşte bu üç aşamayı da ilerletirken arkadaşlarım çocukların yapacağı görevlerin tamamen Bloom taksonomisinin bilişsel hedef düzeylerine göre düzenlenmesi gerektiğini savunuyor. Yani bu adamın arkadaşlarım bu modelinde şunu unutmuyorsunuz. Bizim için görev anahtar kelime, Bloom taksonomisi en önemli arkadaşlarım dikkat alacağımız yapı. Peki nasıl ilerleyeceğiz? Şöyle güzel bir şekil çizeyim size istiyorum arkadaşlar. Şimdi tamamen kurgumuzda arkadaşlarım 3 basamağın olduğunu düşünelim. Birinci basamağı diyor ki arkadaşlarım Nanni babamız C basamağı. C basamağının adına da diyoruz ki arkadaşlarım biz görev belirleme. Görev belirleme. Bir basamak yukarıya çıktığımızda arkadaşlarım B basamağına geliyoruz. Bu basamağa diyor ki canlarım benim görevi uygulama.
Bir basamak yukarıya çıktığımızda bu basamağın adına da ne diyor arkadaşlarım? A basamağı. A basamağına da diyeceğiz ki canlar dikkat edin, görevi değerlendirme. Şimdi bu modelin ilk aşamasında önce öğretmen çalışılacak, öğrenilecek konu ile ilgili arkadaşlarım kazanımları belirler, öğrencilere sunar ve öğrenciler o kazanımlar arasından birkaç tanesini seçer. Seçtikten sonra dikkat edin arkadaşlarım, C basamağı olan görev belirleme basamağında öncelikle o konu ile alakalı temel kavramlarla alakalı bilgi sahibi olur ki C basamağının arkadaşlarım birinci Bloom taksonomisi hedef düzeyi bilmedir. Daha sonra edindiği bu bilgileri arkadaşlarım kendince açıklamaya ve örneklendirmeye çalışır. Yani bizim görev belirleme basamağında dikkat edin, bilme ve kavrama basamağında etkinlik yaptırmamız gerekir çocuğa. Çocuk bilme ve kavrama basamağındaki etkinliklerini halledip bir görev belirledikten sonra B basamağında bu görevi yerine getirir. Yani edindiği bilgileri farklı problem durumları üzerinde kullanmaya ve uygulamaya çalışır arkadaşlarım. O zaman B basamağında benim dikkat alacağım arkadaşlarım hedef düzeyim nedir? Uygulama. Öğrenci uygulama hedef düzeyinde öğrendiği ya da belirlediği görevi yerine getirip öğrendiği bilgileri bu görevin üzerinde uyguladıktan sonra, yani öğrenmeyi gerçekleştirdikten sonra A basamağında artık ne yapar? Yaratıcı ve eleştirel düşünme becerilerini kullanarak arkadaşlarım görevinin bir değerlendirmesini yapar. O zaman A basamağında da dikkate alacak olduğumuz arkadaşlarım hedef düzeyleri nelerdir? Analiz, sentez ve değerlendirmedir. Asla unutmuyorsunuz arkadaşlarım. İşte Nanni tarafından ortaya konulan bu basamaklı öğretim modelinin ana çıkarımı bu. Ve dikkat edin, C basamağından A basamağına gittikçe görev basitten karmaşaya doğru ilerler. C basamağından A basamağına doğru giderken çok görevden, çok etkinlikten az görev ve az etkinliğe doğru ilerler. Yani basitten karmaşıya, çoktan aza doğru bir sistematik sıralaması vardır. Ama şu ayrıntımı unutmayacaksınız. Bak gördüğün gibi bize paragraf Bloom taksonomisini anlatırsa ya da görev kelimesini verirse basamaklı öğretim demenizi istiyorum öğretmenlerim. Aman unutmayın. Son nokta. C basamağı görev belirlemede hangi Bloom basamakları? Bilme ve kavrama. Görevi uygulama yani B basamağında hangi taksonomi basamağı? Uygulama. Dikkat edin, görevi değerlendirme basamağı olan A basamağında ise analiz, sentez ve değerlendirme hedef düzeylerinin öğrenildiğini göreceğiz arkadaşlarım. O zaman sizlerle sınavda bakın bu üç kuramdan nokta atış birer tane soruyla karşılaşabiliriz. Hepsini şöyle özetle bir bakmaya çalıştım. Yapılandırmacı ekole dayanan diğer kuramlarla görüşmek üzere arkadaşlarım. Şimdilik hoşça kalın.